Merhaba sevgili dostlar, sizlerle yine bir Çocuk ve Biz programında tekrar birlikteyiz ve bugün programımızda temizlik alışkanlıklarını konuşacağız. Ama temizliğin çok ileri boyutu, hastalık ve takıntı boyutuna geçmesini konuşacağız. Ve bir çekimimiz var. İkinci bölümümüzde de bir psikolog arkadaşımızın görüşünü alacağız. Sizlerden gelen telefonları alacağız. İnşallah hayırlı, keyifli bir program olmasını umut ediyoruz. Baba hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi Allah temizdir, temizleri sever. Temizliği de sever.
Evet, tabii.
Değil mi? Kuddüs ismi var Rabbimizin ve Kuddüs isminin tecellisi de her yerde görünüyor, kainatta da görünüyor ve bizim hayatımızda da görünüyor ee, ve tecelli ediyor. Ee, biz de bunu elimizden geldiği kadar tecelli de ettirmeye çalışmalıyız zannediyorum. Ee, şöyle bir şey de var temizlik konusunda.
Ben de çalışıyoruz diyecek zannettim.
Evet, ee, ne dedim ki?
Ee, yani e, çalışmamız gerektiğini söyledin de ben de çalışıyoruz, yani Müslümanların sanki veya insanların temizliği uygulamaya çalıştıkları gibi bir kanaat oluştu da e, onu beğenmeyecektim.
Evet, evet, evet. Ee, şimdi bu temizlik konusunda çok ilginç bir gözlemim de var. Bazı insanlar bazı konularda temiz oluyorlar, bazı konularda aynı titizliği göstermiyorlar. Mesela bazı kişiler Kuddüs isminin bir tecellisi bu da olsa gerek. Kendisine temiz olabiliyor, bazısı evine temiz oluyor, bazısı çocuğuna temiz oluyor, bazısı çevreye çok duyarlı oluyor, çevre temizliği konusunda çok dikkatli oluyor. Ee, ama hepsini birlikte gerçekleştirmek noktasında belki zorluklar yaşıyor. Mesela e, evinde hiçbir şekilde e, işte yere çöp atılmasını istemeyen bir hanımefendi, evin çok temiz, do-, tozlarının hiç olmadığını düşün, e, hiç tozları olmasın ve evim çok temiz olsun diyen bir hanımefendi, aynı şekilde apartmanda o temizliği, apartmanın temizliğinde ya da e, mahallenin temizliğinde aynı duyarlılığı göstermeyebiliyor. Çocukları etrafı batırdığı zaman bundan rahatsız olmuyor ama evde aynı e, temizliği gösterdiği zaman, yani titizliği göstermedikleri zaman çocuklarından rahatsız olabiliyor. Yani e, demek istedim, bazısı gerçekten kendisine çok temiz olurken evine çok dikkat etmeyebiliyor. Bazısı evinde çok düzenli olduğu halde iş yerinde aynı düzenli ve temizliği göstermeyebiliyor.
İşte o zaman tabii tabii o zaman şu çıkıyor.
Bu tür uçlar var.
Ee, biz kendimizi eğitirken e, kapsamlı bir şekilde, yani temizlik bana var ama sana yok. Yahut da evimizde temiziz, iş yerimizde o kadar önemli değil. Çünkü birisi bizim kendi evimiz, birisi de başkalarının müessesesi, kurumu veya devletin kurumu, o kadar önemli değil. Yani kendi işinde çok titiz olan insanların bakıyorsunuz, devletin işinde veya çalıştığı kurumun işinde o kadar titiz olmayabiliyor. Şimdi o zaman anneler, babalara, insanlar olarak, büyükler olarak e, Üzerinde durduğumuz kavramları bütünüyle ele almak gerekiyor. Temizlik. Temizlik.
Evet.
Yani şimdi diyelim ki beden temizliğini düşündüğümüz zaman e, mesela diyelim ki saçlarını çok yıkayan bir insan bakıyorsun. O senin söylediklerinden yola çıkarak bunları hatırladım. E, dişlerini fırçalamıyor. İnsanlarla çok muhatap olan, insanların en fazla e, dikkat ettiği e, konu, dikkat etmesi gereken konu veya başkalarının gördüğü yer insanın yüzüdür, ağzıdır, dişleridir.
Evet.
E, konuşurken e, mesela sadece görünür olarak, estetik olarak bazıları estetikçilere gidiyorlar. Bütün bunlara gerek bile yok. Estetik, estetik olarak görünmesi yeterli değil. Bir insanın ağzının kokmaması da gerekiyor. Yani pislikten dolayı kokmaması, e, hastalıktan dolayı koku olabilir.
Evet.
Doktora gideriz.
Onun çaresini bulursunuz.
Onun, onun çaresi ayrıca bulunur. Ama bazı insanların yanında bulunmak gerçekten çok tiksinti verici bir durum oluyor. Veya sigara içiyor, camiye giriyor. Ağzı kokulu camiye giriyor.
Ya da soğan sarımsak sürekli.
Soğan, sarımsak yiyor, giriyor.
Evet.
Yani o bedenine sinmiş olan sigara kokusuyla yanımıza yaklaşıyor. Bu insan pis insandır. Yani şimdi başka adını ne koyalım bunun? O zaman e, yani bizim görünen görünmeyen yerlerimizi de temiz tutmamız gerekiyor. E, onu bakımdan dinimiz, dinimiz bunu bizden istemiş.
Evet.
E, yani Peygamber Efendimiz e, bir insanın e, fıtratından olan temizliklerini sayarken ağzını, burnunu e, ve e, diyelim ki e, bıyıklarını temizlemesi, dişlerini fırçalamasını gerekirken, gerektiğini söylerken koltuk altlarını da temizlemek gerektiğini.
Hı hı.
Şimdi koltuk altı bir insanın kimi ilgilendirir ki? Yani dışarıdaki bir insana belki çok kirlendiği zaman kokabilir ama e, bir insanın normalde kendisiyle ilgili bir temizliktir bu.
Evet.
Yani kendi sağlığı açısından. Çünkü mikrop üreyebilecek bir mıntıkadır, bölgedir. E, mikropların üreyebileceği, türeyebileceği yerlerin e, Peygamber Efendimiz temiz tutulmasını istiyor, arzu ediyor. Düşünebiliyor musun? Kokmuş ağızla, sararmış dişlerle insanların arasına karışmayınız.
Evet.
Tırnaklarınızı kesiniz. Ben şimdi uzun tırnaklı tırnaklı insanlar görüyorum. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine aykırıdır bu.
Hı hı.
Aykırıdır. Yani çünkü tırnak uzadığı zaman arasına e, e, pislik karışacaktır. Ha bazıları bu için özel itinayla e, işte e, berberlere gidip gitmek suretiyle temizlettiriyorlar, kuaföre vesaire.
Evet.
O, be, o tarz şeyler yapıyorlar ama onların da bir pislik olduğu esasında, yani tırnakların üzerine, üzerine sürülen birçok şeyin pislik olduğu ifade ediliyor.
Fazlalık, gereksiz.
Şimdi e, Mesela e, dinimiz e, hanımefendilere dışarı çıkarken e, koku verici e, durumda çıkmamalarını arzu etmektedir. Buradan şu isteniyor onlardan: temiz olun. Yani siz kendi pisliğinizi, kokularınızı başka kokularla, deodorantlarla vesaireyle, parfümle gidermeye çalışmayınız. Hani derler ya, bu herhalde doğrudur. Ben birkaç yerde okudum. Ee, özellikle Fransa'da, parfümün kaynağı Fransa, daha çok evlerin içindeki pisliklerden dolayı veya topluma çıktıkları zaman insanlar koktuklarından dolayı pislikten olan kokularını gidermek için e, parfüm e, sürü, parfüm icat edilmiş.
Evet. İcat edilmiş.
Bütün bunlara gerek yok. Gerçi Peygamber Efendimiz güzel kokuyu seviyordu.
Erkeklerde ama dışarıda.
Erkeklerde, erkeklerde çünkü erkekler camiye gidiyorlar, toplum içinde daha fazla oluyorlar. E, terlemekten şundan bundan dolayı da olabilir veyahut da hiçbir pislik olmasa dahi e, ne yapıyor? E, pislik olmamasına rağmen e, dışarı, dışarıdaki arkadaşlarına iyi kokmasını arzu ediyor Peygamber Efendimiz.
Hanımlar da içtimai hayatın çok fazla içindeler ama onlar hanım oldukları için kokularıyla dikkat çekmemeleri gerekiyor.
Tabii tabii. Ha tabii.
Yani bir de öyle bir, bir yönü var.
E, yani onun hanım olmanın özelliği, cinsi latif olmanın özelliği e, ve onların e, dışarıya çıktıkları zaman daha çok e, dikkat etmelerini gerektiriyor. E, erkeklerle e, hanımlar ayrı ayrı imtihan geçiriyorlar. Bu, bu bakımdan dikkatli olmaları gerekiyor. O zaman şöyle diyelim, e, biz namaz kılacaksak abdest alıyoruz.
Evet.
E, gusül gerektiren durumlarımız var. Mutlaka boy abdestimizi almamız gerektiren durumlar var. Farz veya vacip tarzında diyelim, yani mutlaka alması gerekmeyen insanlar dahi olabilir. E, onların da Peygamber Efendimiz haftada bir yıkanmalarını, bütün bedenlerini yıkamalarını arzu ediyor. En geç haftada bir mutlaka yıkanmalarını Peygamber Efendimiz arzu ediyor.
Evet.
E, bunun dışında zaten gerektiren durumlarda da insanlar sık sık e, temizleniyorlar. E, ne kadar güzel bir din. Vallahi sen başta söylediğin vallahi yuhibbül mütetahhirin, müttahhirin buyuruyor. Ayrıca mütetahhirin diye geçen ayetlerde var. Allah-u Teala tevbe edenleri de seviyor. Yani manevi yönden temizlenenleri de seviyor. Maddi yönden temizlenenleri de seviyor. Şimdi bu şu demektir. Ben pis isem, ben temizliğime dikkat etmeyen bir insansam o zaman ne oluyorum demektir? Allah-u Teala'nın sevgisine mazhar olmuyorum demektir.
Evet.
Bundan, bunun tersiyle şu o çıkmaz mı?
Hı hı.
Allah temiz olanları sever. E o zaman temiz olmayanları sevmez.
Evet.
Yani ben kendi açımdan, başkaları açısından söylemesem de her kişi kendi açısından Allah temiz olanları sever. O zaman bizim temiz olmamız gerekiyor.
Bunu demin de söylediniz, tövbenin de işte manevi açıdan çok önemli bir temizlik olduğunu söylediniz. Ee, gerçekten de ibadetlere yaklaşmak için de bir temizlik gerekiyor. Hem maddi hem manevi temizlik gerekiyor. Hani bazı insanlar yüzüm yok Rabbimize dua etmeye diyorlar ya. E, aslında böyle hissetmemek de lazım. Her zaman yüzümüzün dua etmek için, ibadet için olması da lazım. Ama bunun öncesinde herhalde bir hazırlık gerekiyor. Manevi açıdan da hazırlık gerekiyor. Temizlik böyle bir şeyi sağlıyor.
Ha mesela e, manevi yönden ya Allah bu kadar günahı affeder mi e, diye düşündüğümüz zaman hemen tevbe etmeye bakıyor, e, başlıyoruz. Diyoruz ki Rabbim benim günahlarımı affet. Bak beni affet artık. Beni sev yani. Beni sev. Ben günahlarımı sildirmek için gayret ediyorum. Maddi açıdan da görünen pisliklerimizin, görünen görünmeyen pisliklerimizin temizlemeye başladığımız zaman Allah'ım senin isteklerine ben dikkat ediyorum.
Evet.
E, vücudumu temizlemeye başladım. Beni sever misin? Lütfen beni sev. Beni sev artık dememiz gerekiyor ve anneler babalar olarak kendimize bu sevme e, e, kavramını ölçü olarak aldığımız zaman çocuklarımızı da artık ona göre yetiştirme durumundayız.
Evet.
Peygamber Efendimizin ısrarla dişlerimizi fırçalamamızı istemesinden dolayı yani dişleri temiz tutmakla ilgili e, çocuklarımıza bir e, alışkanlığı mutlaka yerleştirmemiz.
Hatta biz bunu bir program konusu yapacağız değil mi?
Tabii inşallah.
Yani diş fırçalama alışkanlığına ayrı bir program konusu. Çünkü çok önemli bir konu. Bugün birçok yetişkin belki çocukluğunda bu alışkanlığı edinemediği için, belki de e, zor geldiği için, ihmal, ihmalden dolayı ya da erteleme alışkanlıklarından dolayı diş fırçalamayı ihmal eden pek çok yetişkin de var. Onlara örnek olan çocuklar da var. Dolayısıyla çok önemli bir özellik, o da ağız temizliği, ayrıca ibadetleri yapmak için de gereken temizliklerden bir tanesi. Düşünsenize ağzınızda bir sürü yemek kırıntısıyla namaza durduğunuzu düşünün.
Yani e, doğru da değil.
Doğru da değil zaten.
Peygamber Efendimiz malum e, namaza duracağı zaman da dişlerini misvaklıyordu. Yani o bazı tabii tabii yani e, şimdi e, bu e, peki kime kokacak, kime kirli görünecek?
Zaten o her zaman misvaklarmış, öyle öğreniyoruz. Gece kalkınca ilk işi misvak yapmakmış.
Esasında e, bizim ana hedefimiz Rabbimize karşı değil mi?
Evet.
Bizim ona karşı kalbimizin ve bedenimizin temiz olması gerekiyor.
Ama en yakınlarımıza da temiz olmak.
E tabii bu zaten kendiliğinden Allah'a karşı temizliği hedef edinen bir insan kullara karşı da temizliği hedef edinmiş demektir.
Evet.
Yani kulları hiçbir zaman bizim dinimizi ihmal, et, ihmal etmiyor. Bir önce kendimizi ihmal etmiyor. Diş temizliğinin kime faydası var?
Değil mi?
Evet.
Önce kendisine değil mi? Dişlerimiz daha az çürüyecek. Şimdi bazı bazen de şöyle çıkıyor biliyor. Nadiren de öyle insanlar oluyor. doksan yaşına gelmiş, dişleri çürümemiş, hiç de fırçalamamış. Bu bize örnek değil. Bunlar istisna durumlardır. İstisna durumlardır. Benim dişlerim mesela, benim dişlerim çürümeye çok meyilli. Ta on beş on altı yaşından beri dişlerimizle mücadele ediyoruz. Ama yani bütün bu temizlememize, fırçalamamıza rağmen çürüyor. Ya bir de fırçalamasaydık, ya bir de bakımını yapmasaydık ne olacaktı? Daha önceden temizlenecekti. Allah'a şükür ağzımızda hala hala kendi dişimiz var.
Çok şükür. Evet.
Doktorlar da diyorlar ki aman bir tane de olsa biz onları muhafaza etmeye çalışıyoruz. Çünkü Allah'ın yarattığını hiçbir zaman kulun yaptıkları Allah'ın yarattıklarının yerine geçemiyor diyorlar.
Evet.
O bakımdan e, en azından bu faydası var.
Evet.
Şimdi e, bu baştan beri konuştuklarımızdan biz şimdi şunu anlamamız gerekiyor. Temiz olmalıyız, temizliğe dikkat etmeliyiz, temizliğe dikkat etmeliyiz ama <clears throat> herhalde bundan sonra onu konuşacağız. Bunun aşırısına da kaçmamalıyız değil mi?
Evet, aşırısına kaçmamalıyız şüphesiz. Ondan önce bir şey daha ilave etmek istiyorum söylediklerinize. E, abdest alırken herhalde bütün dostlarımız hissediyorlardır. Siz de hissediyorsunuzdur. Ben de hissediyorum bunu. E, abdest alırken yaşadığım bir şey manevi ve maddi arınma. Yani abdestte böyle bir güzellik var. Herhalde her ikisini bir arada e, tutan başka bir e, temizlik şekli yoktur abdest alırken. Yaşadığımız o halet ruhiye. Düşünsenize, ayaklarımızı beş vakit yıkıyoruz. Kollarımızı yıkıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz. Yani o kadar güzel bir hazırlık oluyor ki namaz için. Hem maddi hazırlık yapıyoruz çok ciddi anlamda, ellerimizi çünkü yıkıyoruz en başta. Ve sonra arkasından bir manevi arınma ve ferahlama yaşayarak namaza duruyoruz. Ne kadar güzel değil mi bu da?
E, tabii tabii. Şimdi e, maddi temizlik, manevi temizlik ikisi bir arada. Abdest aldığımız zaman rahatlıyor muyuz?
Evet.
Rahatlıyoruz. Ruhen huzur duyuyor muyuz? Duyuyoruz. Çünkü elimiz duydu. Kulağımızın arkası temizlenmekten dolayı mutlu oldu.
Evet.
Burnumuzun içi o pisliklerin gitmesinden dolayı mutlu oldu. E, o zaman ulaşabileceğimiz öyle bir şey, Allah-u Teala bizden öyle bir e, temizlik istiyor ki e, koltuğun altını e, istemiyor abdest alırken.
Ama bir kolaylık, zahir, dış.
A, dış şeyi bizi, insanlarla olan temaslarımızın olabildiği yerleri temizlememizi arzu ediyor. Ya ne kadar güzel bir nimet, ne kadar sosyal bir, değil mi?
Evet. Çok büyük bir tathir, evet.
O onun arkasında bir rahatlama, ruhen rahatlama. Ne kadar güzel. Yani bedenen rahatlama, ruhen rahatlama.
Evet.
Eğer bu, biz bu huzuru duymayan insanlardansak biraz ruhumuzu bir yoklayalım bakalım. Bizde bir şey var.
Evet, kendimize bir çeki düzen verelim.
Yani biz, biz, bizde bir aşınma var herhalde.
Bir aşınma var. Manevi kirlilikler üst üste birikmeye mi başladı yoksa?
Evet.
Yok yok. Abdest alanlarını zannetmiyorum ben. Abdest alanların, e, yani namaz kılacakları zaman abdest alanların veya yatarken abdest alanların, Kur'an okuyacakları zaman abdest alanların hiçbir zaman manevi huzuru tatmayacaklarını zannetmiyorum.
Evet.
E, mutlaka tadarlar.
Evet.
İşte bu dünyada bir cennet hayatı yaşamak değil mi?
Kesinlikle. Gusül abdestinin ayrı güzelliği var.
Değil mi? Ya evet. Ya çünkü bize maddi manevi temizlikler, pislikler sürekli bulaşıyor.
Evet.
Gözümüzden bulaşıyor, ağzımızdan bulaşıyor, burnumuzdan bulaşıyor, kulaklardan bulaşıyor değil mi?
Günahlar değiyor yani bir anlamda. Evet.
Yani gıybetler, dedikodular vesairesi. E, ama ondan sonra mesela e, diyorlar şimdi başbakanımız bile söylüyordu, ellerinizi yıkayın diyor hani şu domuz gribi için.
Evet.
Sağlık Bakanı'nın tavsiyeleri var, başkalarının tavsiyeleri var. Ya benim dinim bunu isteyip duruyor.
Evet.
Benim dinim en çok istedikleri bu. En çok istedikleri bu. Mesela e, çok enteresandır. Öksürürken böyle kolunuzu getirin diyorlar. Biz de bizim dinimiz de böyle diyor. Yani elimizi biz mesela e, ki temas edilebilecek yerde elimizin tersiyle aksırdığımız zaman hem de o zaman ne yapıyoruz? Biz başkalarını rahatsız etmiyoruz. Hem başkalarının üzerine mikrop saçmıyoruz. E, hem de e, mikrop ulaştırmıyoruz. Bir taraftan da e, onları iğrendirici durumlara da e, girme, girmemiş oluyoruz böylece.
Girmiyoruz. Şimdi bu söylediklerimizden sonra, sizin anlattıklarınızdan sonra doğrusu evde olsaydım kalkıp temizlik yapardım. Ee, o kadar güzel anlattınız ki temizliği. Yani e, hem hadislerden örnek verdiniz hem de temiz olanları sever Rabbimiz diye bir teşvik duyduk tekrar. Kulaklarımızın pası silindi. Ee, gerçekten belki de dostlarımız şimdi kalktılar temizlik yapmaya e, kalkışacaklar.
Biraz daha dinlesinler de ondan sonra.
Şimdi bir de ev hali, üstelik de sabah kahvaltılarını yapmıştır izleyicilerimiz. Belki de evlerini temizliyorlardır, süpürge yapıyorlardır, toz alıyorlardır. Ee, bir de işin bu boyutu var. İyi, hoş, güzel anlattınız, temizlik çok güzel dediniz. Ama bir de madalyonun öbür tarafı var.
Tabii.
Bir de e, öbür ekstrem uç bir nokta var ki temizlik hastaları. Bundan sonraki durum e, dakikalarımızda bundan bahsedeceğiz.
Evet.
Şimdi e, bir çekimimiz var. E, bir ailemizden görüntüler aldık, Irkılata ailesinden. Onları izleyelim. Bakalım temizlik hastalığı iyi mi kötü mü onu konuşalım.
İnşallah.
Oh!
Evet, gülümseyerek izledik e, Irkılata ailesini ki gerçekten teşekkür ediyoruz. Gerçek hayatta böyle olmadıklarını bildiğimiz için daha da gülüyoruz. Sağ olsunlar kendileri bizim için böyle bir çekim yaptık onlarla. Evet, nasıl da var ama böyle aileler, değil mi?
Evet, e, demek ki komik oluyorlar onlar.
Çok var hem de. Evet.
Çünkü e, herhalde epeyce insanı güldürmüşüzdür e, bu çekimle.
Evet.
E, var ve e, genelde ortalama e, bu Türkiye'de yüzde iki civarında. E, yani hastalık haline gelenler, belki buna doğru yaklaşanlar var.
Evet.
E, bu genellikle yirmili yaşlarda, on sekiz yirmili yaşlarda başlıyor. Temizlik hastalığı artık e, bu e, bizi aşıyor. Ondan sonra doktorluk oluyor bu arkadaşlarımız, bu kardeşlerimiz. Yani e, bu tarz e, aşırı temiz olanlar e, bu tarzda oluyor. Süleyman Nazif mesela Şinasi bunlardan birisiymiş. E, yazarlardan, bu Osmanlı dönemindeki yazarlardan birisi. E, bir beraber lokantaya gidiyorlar. E, lokantada e, su istemiş Şinasi garsondan. Süleyman Nazif takılıyor. E, diyor ki yavrum e, Şinasi'nin suyunu yıka da getir diyor.
<laughs> Çok komik, evet.
E, şimdi bizim e, rahmetli hocalarımızdan birisi de vardı. E, böyle çok dikkat ederdi. Yani parayı falan verirken mutlaka bir e, kağıtla. E, o zaman e, diğer e, selpaklar falan bu kadar yaygın değildi. E, herhangi bir kağıtla e, veriyordu.
Paraya dokunmuyor yani.
E, paraya dokunmuyor, paraya dokunmuyor.
Herkes dokunduğu için.
Şimdi bir insanın paraya dokunmadığını düşünün yani.
Evet, paralar gerçi çok dolaşıyor, el dolaşıyor, çok şey ama yani bunu bu kadar da abartmamak gerekiyor.
Ha tabii şimdi zaten bizim e, sıkıntımız bu. E, şimdi Finlandiya'da bir araştırma yapılmış. Biraz pislik de gerekiyormuş.
Evet.
Bu zaten normalinde piyasada var.
Yani çok biz biraz önce temizlikten bahsederken artık bir yeri diyelim ki bir insan sırtını keseliyorsa kanatır derecede de sürtmesine gerek yok.
Evet. Onun gibi.
Ee, yani e, abdest alıyorsa e, bizim Peygamber Efendimiz uygulamada bir defa yeterli olsa bile üç defa istemiş.
Ama on kere yapmaya gerek yok.
On kere yapmaya gerek yok. Dört kere yaparsan sünnete aykırı hareket edersin. Ben böyle diyorum.
Evet.
Yani neden? Hani bazıları öyle diyor, tesbih çekerken ya otuz dört yapsak ne olur? Peygamber Efendimiz nasıl istediyse öyle yap yani. Şimdi niye yani bunu otuz dört defa Subhanallah diyeceksin ki? Peygamber Efendimiz bunun ölçüsünü göstermiş. Bu esasında itidaldir, orta yoldur, orta yol. Ne az ne çok.
Evet.
Ee, yani biz çocuklarımız bizim topluma çıkıyor. Elbette bazı mikroplarla, e, pisliklerle karşı karşıya kalacaklar. Bazen koku duyacaklar. Ha, buna da biraz insanlar hazır olmalı.
Evet.
Hazır olmalı. Ee, hazır olabilmesi için de aşırı titiz anneler e, bu insanları perişan ederler maalesef yani. İş böyle kötüye gider.
Evet. Eşlerini, çocuklarını gerçekten çok e, rahatsız ederler. Hatta böyle insanlar tanıyorum. Yakın çevresi, yakın tanıdıkları bu insanlara gidip gelmekte tereddüt ediyor. Çocuklarıyla gitmekte tereddüt ediyorlar. Niye? Çocuklarımız evini batırırsa bu hanımefendi ya da beyefendi rahatsız olur şeklinde. Oysa evlerimiz yaşamak içindir. Dostlarımızla, akrabalarımızla, sevdiklerimizle mutlu olacağımız yerlerdir. Onların sürekli tozunu ala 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 incelir sonra.
Yani hatta yani şöyle olanlar bile var yani toplumda. İlla da gidilecekse böyle bu durumda olan birisine, çocuklar bak tuvaletlerinize gidin. Orada tuvalete gitmek yok.
Yemeklerinizi yiyin, tuvaletinizi yapın. Oradan hiçbir şey yapmayın.
Yok. Orada oturacaksınız böyle.
Evet.
Oturacaksınız sakin sakin bir şekilde. Hoş geldin güle güle. Yani bu olur mu canım yani şimdi?
Evet.
Yani çocuktur bu. Çocuğun tuvaletinin ne zaman geleceğini sen ayarlayamazsın ki yani. Peşin peşin tuvaletlerinize gidin. Yani gelmediyse ne yapacak çocuk şimdi?
Evet.
Ha, o zaman yani hayatımızın seyrinde biraz rahat olabilmeliyiz. O zaman ne oluyor? Bu insan yalnızlığa itiliyor.
Evet. Sadece ev ve eşyalarıyla, toz bezleriyle baş başa.
Tabii. Yani şimdi, şimdi diyelim ki çekimdeki gibi bir aile olduğunu düşünün. Akrabanız olsun, olsun. Gitmek ister misiniz yani? Kim gitmek ister?
Evet.
Böyle insanlara gitmek istemez insanlar.
Evet.
O zaman yalnızlığa kendiliğinden mahkum olmuş olurlar.
Evet. Yani her zaman uçlardan sakınmamız gerektiği noktasında e, bir e, itidalli yolumuz olsun.
Diye mesaj verelim buradan dostlarımıza. Şüphesiz çoluk çocuğunu pislik içinde karşılayan, evini daha temizlememiş olan, öğlenleyin yataktan kalkan, yatak saç baş dağınık olan e, ve çok kötü bir vaziyette çocuklarını karşılayan bir anneden kimse hoşlanmayacağı gibi aşırı uçtaki titiz e, olmak da herhalde bizim hoşlanacağımız ve dinimizin hoşlanacağı tutumlardan, davranışlardan değildir. Bir aramız var.
Evet.
Aradan sonra sevgili dostlar tekrar sizlerle birlikte olacağız.